28 Nisan 2022 Perşembe. Rhein Nehri üzerindeyim. Güzel bir, güneşli bir hava. Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlarım. Evet, güzel, güneşli, güzel bir hava. Rhein Nehri üzerinde Mitlerebrüche köprüsü de yürüyorum. Basel. Rhein Nehri büyük bir nehir. Avrupa'nın en büyük nehri. Ren Nehri diyorlar. Burada da Rhein Nehri diyorlar. Türkiye'de Ren Nehri diye geçiyor. Ayıların geçtiği üzerinden bir nehir. Şöyle evler. Rhein Nehri'ne bakan evler. Evet. Karşıda oturan heykel, Rhein Nehri üzerinde oturan heykel, Rhein'e bakan kadın Helvetia, İsviçre'nin sembol savaşçı kadınlarından. Evet, herkese selamlar, sevgiler. İsviçre Basel'den, Rhein Nehri üzerinden. Gününüz, yıllarınız, yaşamınız güzel olsun sevgili arkadaşlarım. Saygılar.